Ve la terkenu ilellezine zalemu fetemessekümun naru ve ma lekum min dunillahi min evliya'e sümme la tunsarun ayeti. Hud suresinde, bu Kur'an-ı Azimüşşan'ın Hud suresinde. Bunun hemen bir üst ayeti de festakim kema umirte ve men tabe ma'ake ve la tadgav innehu bima ta'melune basir ayeti de bu ayet hakkında Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bu ayet beni kocalttı, özür diyorum. Hud suresi beni kocalttı buyuruyor. Hud suresi beni kocalttı. Ehlullah'tan, Evliyaullah'tan İmam-ı Süddi de olabilir, İmam-ı Sünni de olabilir. O Allah dostlarından bir tanesi rüyasında Resulullah Efendimiz görüyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Resulallah, siz buyurdunuz mu ki Hud suresi beni kocalttı? Efendimiz buyurdu ki evet, evet buyurdu. Peki ya Resulallah, bu Hud suresinin içinde ağır kıssalar var. Gerçekten bütün peygamberlerin hayatını anlatan kıssalar var Hud suresinde. O mu sizi kocalttı ya Resulallah buyurunca Efendimiz Hocam buyuruyor ki hayır. Beni festakim kema umirt ayeti beni kocalttı buyuruyor. Bu ayet nedir ya Resulallah? Niye size bu kadar ağır geldi? Niye sizi bu kadar kocalttı? Emrolunduğu gibi dost doğru ol buyuruyor. Emrolunduğun gibi dost doğru ol. Yani bu ayet, bu sure peygamberi kocaltıyor ama ümmetin bu surede haberi bile yoktur. Ümmetin bu surede geçen festagim kema umirt ayetinde haberi bile yoktur. Oysa bu sure, bu surenin içindeki bu ayet peygamberi kocaltmış sallallahu aleyhi ve sellem. Beni kocalttı buyuruyor. Beni ihtiyarlattı buyuruyor. Yani bize Allah dost doğru olun diye Kur'an-ı Azimüşşan'ı gönderdi. Onu okusun diye Muhammed Mustafa'yı anlatsın, tebliğ ve teğyin yapsın diye, tebliğin yapsın diye yani hem onu bize iletecek, tebliğ edecek, hem de onu iletirken, bize anlatırken de açıklayacak. Yani Kur'an'ı bize anlatacak. Peygamber gönderiyor, Muhammed Mustafa'yı gönderiyor. Ama biz şu ayetlere bakıp da Allah bizde ne istiyor, Allah bizde ne istemiyor haberimiz bile yoktur. Haberimiz bile yoktur. Hemen devam edelim biz, yani şu anki bizim okuduğumuz ayette ve la terkenu ilellezine zalemu. Allah'ımız buyuruyor ki Celle Celaluhu ve la terkenu, yani ve la terkenu azıcık azıcık meyletmeyin diyor. Bak zerre kadar, yani zerre. Buradaki terkenu rükün olarak geçiyor. Rükün kökünde geliyor. Yani şu parmağımı bakın mesela şöyle bak şu kadar meyletmeyin. Azıcık. Yani kafirin tarafına şu kadar eğilmeyin. Azıcık meyletmeyin. Peki meyledersek fetemessekümün nar, ateş size dokunur buyuruyor. Size ateş dokunur buyuruyor. Şimdi önce şu mesela zalimlere meyletmeyin diyor. Zalim kim? Zalim ne demek? Yani onu önce iyi bilmek lazım. Zalim şu demek. Zalim bir şeyi Mahallinin gayrine koyan kim kişi demektir. Yani mahallinin olması gereken yerin başka yerine koyan, başka tarafa koyan demektir. Mesela bu mikrofon ya, bu mikrofon, eğer bu mikrofonla ben konuşup bu mikrofon sesinden daha uzaklara sesimin yayılmasını istiyorsam bu benim konuştuğum kürsüye konması lazım. Ama ben bunu alıp da uzak bir yere koyarsam o zaman mahallinin gayrine olması gereken yerin dışına konmuş olurum ve bu işe yaramaz. O zaman ben ne yapmış oldum? Yani o işte buna ne deniyor? Zalim. Zalimi yaptığı fiile de zulüm deniyor. Zulüm deniyor. Allah buyuruyor ki vela terkenu ilellezine zalemu. Zalimlere azıcık meyletmeyin Allah buyuruyor. Zalimlere azıcık meyletmeyin. Şimdi bir bakalım Allah rızası için biz gerçekten zalimlere azıcık meyilmettik ve biz zalimin kendisi mi olduk? Öyle ya, zalimin kendisi yani bir şeyin mahallinin gayrine koyduğu zaman zulmetmiş oluyorsa, zalim oluyorsa biz acaba yani onu yaptık mı yapmadık mı? Yani zalim miyiz yoksa zalime meyleden zavallılar mıyız? Ya şimdi bir kere ben Müslümanım dedikten sonra, bir adam namaz kılmıyorsa zalimdir. Niye zalimdir? Namaz kılması gerekirken namaz kılma işini yapmadı, terk etti. Bu adam ne oldu? Zalim oldu, zulmetmiş oldu. Namaza Allah'ın verdiği emre zulmetmiş oldu. Oruç tutmasa aynı zalimdir. Hacca gitmese parası varken gene zalimdir. Yani Allah'ın yapın dedikleri şeyi yapmadıklarında zalimdir. Allah'ın yapmayın dedikleri şeyi yaptığı zaman da yine aynı ne olmuş oluyor? Zalim olmuş oluyor. Mesela şöyle bir örnek verelim size. Yani daha doğrusu genişletelim işi. 7 Ekim 2013'te, 2023'te değil mi? Özür dilerim. 7 Ekim 2023'te başladı bu şeyin İsrail'in Gazze'ye zulmü, işgali. Bugün Kasım mesela Aralık'ın 4'ündeyiz. Yani 14 ay oldu. 12 ayı geçti. 14 ay oldu. 14 aydan bu yana şu bizim ülkemizde kaç tane Yahudi firması veyahut da Yahudilerle iltisaklı firmalar veyahut da Yahudi'ye az bir ortaklık vermiş firmalar var. Yüzlerce binlerce. Bir tanesi iflas edip battığını duydunuz mu? Yok. Değil mi? İşte o kahve şeyleri var, işte o yeme içme şeyleri